Seni bana verenin hatırı var bilesin. Sırtıma şu dağları yükledin, ezdin ömrüm. Çile defterimin kaç satırı var silesin. Önüme sayfa sayfa günleri dizdin ömrüm. Dikenlerin içinden gülleri bul diyerek, hakikat narındaki külleri kul diyerek, gönül arzu halinde pes etme kal diyerek, seherlerde çağlayan bir kara gözdün ömrüm. Kucağımda bir demet renk cümbüşü dal olsan, gönlümüzde de elbet aşkın düşü tül olsan, mevsimlerden baharım hiç solmayan gül olsan, üstüme yağan karda hayaldin, izdin ömrüm. Gönlüm feryat figanda saklıyor sesi dünya. Bir göz açıp kapayan rüya ülkesi dünya. Giresuni gözünde kalacak nesi dünya. Esen yele karışan meramım sözdün ömrüm.